Bir oradasın bir burada boş. Bu işler seni yorar.
Arkadaşlar selam, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün Brawl Stars katman listesi yapacağız. Bakalım nasıl video olacak yani. Bu kesinlikle benim görüşüm bu arada, yani kimseye falan örnek almadım. Evet, şimdi burada görüyorsunuz bizim Brawl Stars karakterlerimizin hepsi burada var ve bunların hepsi teker teker puanlayacağız. Evet, D, C, B, A bunlar ama böyle olmaz. Evet, şimdi sıralamayı oluşturdum. <clears throat>
Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım.
Evet, şimdi sıralamayı oluşturdum. Mükemmel, süper, iyi, iyi gibimsi kötü. Evet, ben yaklaşık 2020'den beri bu oyunu oynuyorum. Son 1-2 yıldır saldırmam ama söyleyeyim onu şimdi. Evet. Bu 8 bit iyi bir karakter ama ve lakin çok yavaş gidiyor. Ama iyi gibimsi bak. Bunun yeri iyi gibimsi bak. Bu daha yukarı gidemez tamam mı? Koşamıyor çünkü. Obez yani, bu bildiğiniz obez. Amber hakikaten iyi ama bak hani çok da mükemmel bir karakter değil açıkçası. O yüzden bunu iyi alıyorum. Tamam. Bence iyi gibimsi, tamam mı? Bak hani o kadar mükemmel bir karakter değil. Çünkü standart bir karakter bana göre. Barley gerçekten iyi bence. B kesinlikle süperlere girecek bir karakter. B gerçekten çok iyi bu arada. Oo bak süper alırım bak. Bibi'nin yeri çok ayrı. Bonnie var ya, Bonnie'yi çok kullanmadım ama kötü de diyemem tamam ama bak hoşuma da gitmiyor. O yüzden seni Brock hakikaten iyi, süpere alır mıyım? Almam ama şimdi bak Bull'a karşı uzakta kaldım mesela. Bull sana hiçbir şey yapamaz. Bak sana anca üfler üf yapar ama sen vurabilirsin. Bull gerçekten iyi. Brufen diyeceğim geliyor. Ne lan bunun adı? Yorumlarda yazın arkadaşlar, hatırlamıyorum bunun. Ya bu iyi değil ya. Benim hoşuma gitmiyor. Gerçekten çok uzaktan atıcı karakter. Oo bak bak Carl hakikaten. Colette ilk geldiği zamanlar mükemmel bir karakter ama sonra nerf ye ye iyi olmadı yani. Oğlum Crow bir kere mükemmel tamam bak. Hiç kimse kusura bakmasın. Bana ilk çıkan efsanelerden biri bu arada Crow. Darryl'ı iyi gibi bir şey alalım. Darryl iyi karakterdi. Dog çok kullanmadım aslında ama kötü demek istemiyorum ama kötüsün kardeşim.
Bu benim kendi fikrim.
Bak şunu kullandım net oç oluyorsun. O yüzden yani ortalardasın kardeşim sen. Ya bu çok hoşuma gitmedi benim. Geldiği zaman da ben ilk bana çıktı bu arada. Ben kullanmadım. Çok oyuna hoşuma giden bir karakter değil. İlk Brawl Pass karakteri bunun adı neydi ya? Unuttum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. <laughs> Hatırlamıyorum ama iyi. Bizim kumbara adam var. Kumbara adam ilk çıktığı zaman yine bana çıktı arkadaşlar. Hatta videosu var kanalda galiba. İlk defa bir etkinliği kazandım. Onu da karakter aldım. O da bu karakterde de çok hoşuma gitti arkadaşlar. İlk zaman çok iyi. Sonra nerf yedi tabi. Gus'ı hiç sevmiyorum ya. Neden bilmiyorum. Hiç ısınamadım. İlk Brawl Pass'i açtığım zaman bana çıkan karakter buydu. İlk benim açtığım Brawl Pass'te bu vardı. Yani Lou diyordu galiba. O da iyi yani, güzel. Evet, benim katman listem böyle oldu. Yani çok değişik bir katman listesi oldu. Bunlara bak ya. Ey bak mükemmel de hep oldlar bak. Bak görüyor musun? Böyle bak yine oldlar var. Sondaki birkaç kişi çıkarırsak. Yani hep oldçuyuz arkadaş. Old life o sürekli. Her neyse.
Hop. Neredeyim ben ya?
Ben de sen like, beğenmeseniz dislike atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.